Merhaba hanımlar, Derenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine çok şık bir modelle sizlerleyim. Çok da zarif. Bakın şu şekilde ben zeminimi hazırladım. Bir kısmını da sizlerle yapacağım. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Araya beş tane zürafa yaptım. beşinci zürafamın içerisine geriye döndüm. Yani arada dört zürafam kalıyor. Bir tane pırpırımı yaptım. Pırpırımın içerisine döndüm. Tepeye iki tane pırpır yapıyorum. Ve tekrar ipimi indiriyorum. Tekrar beş tane zürafamı yapıyorum. Beşinci zürafamı yaptım. İçerisine geriye dönüyorum. Pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın da içerisine geriye dönüyorum. Tepeye iki pırpır yapıyorum. İpimi aşağıya indiriyorum. Şu aradaki mesafeyi ben dört koydum. dört de yeterince uygun oluyor. Ama siz aradaki mesafeyi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Çiçeklerimizin yapımına başlıyorum. Pırpırlarımın sağ tarafına ipimi sabitledim. Fazlalık olan ipimi kesiyorum. Bir tane pırpırımı yapıyorum. Tekrar üzerine bir bu tarafa bir o tarafa şeklinde üzerlerine gelecek şekilde üst üste binmemesine de dikkat edelim. Dördüncü katımı yapıyorum.
Tekrar beşinci katımı yapıyorum bakın. beşinci ve son katım. Üst üste binmemesi için sıkıştırmadan önce elimle ayarlıyorum. Daha sonrasında sıkıştırıyorum. İpimi temizliyorum. Ve tekrar bir kat aşağıya indiriyorum ipimi bakın. Boş düğüm yaptım, pardon. Bir alt katına ipimi tekrar sabitliyorum. Şuraya bakın. Aynı şekilde sıkıştırdım. İpimi temizliyorum. Şöyle tersime geldi. Tekrar aynı şekilde aynen yukarıda yaptığım gibi beş katı üst üste bindirmeden bu şekilde buraya da yapıyorum. Tekrar üçüncü katımı yapıyorum. Dördüncü katımı yapıyorum. Ben beş katlı yapmayı tercih ettim. Tabii ki biraz daha büyütmek isterseniz kat sayısını arttırabilirsiniz. Dördüncü katımı da yaptım. Tekrar bakın bu tarafa ipimi alıyorum ve son katımı oluşturuyorum. Tepedekini de kaldırdım. Buranın da ipini temizliyorum. bir, iki, üç tanesini sayıp, çünkü dört renk ip kullandım. Tekrar bir tane daha sizinle oluşturmak istiyorum. İpimi sabitledim. Bir tane pırpırımı yapıyorum. Şöyle kıvırayım şurayı, takılmasın bana. Buradaki ipimi temizliyorum.
İpimi diğer tarafa alıyorum. Üst üste binmemesine dikkat ediyorum. İlk önce sıkıştırmadan önce ipimi ayarlıyorum. Sonrasında sıkıştırıyorum. Üçüncü katımı oluşturuyorum. İpimi bir bu tarafa, bir diğer tarafa alıyorum. Bakın bunu siz iki taraflı yapamıyorum derseniz her seferinde bu şekilde çevirerek daha da kolaylaştırabilirsiniz. Sonuncu katımı yapıyorum. Bakın. İpimi temizleyip bir alttaki şuraya yuvama diyeyim artık. Yuvama aynı şekilde buraya da aynı şekilde beş katlı Keloğlan modelimi koyup hemen geliyorum. Evet hanımlar, bakın diğer renklerimi de oluşturup geldim. Ne kadar şık bir model oldu. Şöyle uzaklaştırayım biraz daha. Yazmamla görün. Ben bu modele bayıldım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Çok hoş bir model oldu. Videolarımı izleyerek kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.